Olsun. Temizliğe gidiyor hançer. Güldürüyor arkamızdan.
Aşağıda bir çay içelim beraber.
Yevmiyemi alıp gideyim.
Yolun uzaksa ben bırakayım seni.
Senin gibi fırsatçıların yardımına ihtiyacı yok Hançer'in.
Artık kapında çalışmıyorum ha. O yüzden benimle adam gibi konuş.
Sen ne yere bakan yürek yakanmışsın Hançer Hanım.
Cihan.
Sen kimsin de bana ayar veriyorsun lan? Kimsin?
Cihan yapma! Cihan ne yapıyorsun?
Beyza'nın hamileliği ve Cihan'ın tepkisi. Beyza'nın hamilelik haberi hikayede önemli bir dönüm noktası. Cihan'ın bu süreçte Beyza'yı yalnız bırakmayacak olması karakterinin sorumluluk sahibi yönünü öne çıkarıyor. iki. Mukadder'in tepkisi. Mukadder'in bu olaylara sevinecek olması ve ayağa kalkmak için çaba göstermesi, karakterin geçmişteki zorluklarını aşmaya çalıştığını gösteriyor. Ancak Beyza'nın Mukadder'i deli gibi göstermeye çalışması entrika dozunu artırıyor. Nusret ve Yonca. Nusret'in Yonca'ya olan güven eksikliği ve sürekli yanında tutma çabası, geçmişte yaşanan bir olayın sonucuna dayanıyor olabilir. Ancak Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğünün ortaya çıkması hikayede büyük bir patlama noktasına dönüşebilir.